Merhaba.
Buyurun, ne bakmıştınız?
Ee, size şey var mı? Ay yine unuttum ya. Neydi o rock müzik yapıyor? Dip dip.
Deep Purple?
Ha evet.
Var, getireyim.
Ay teşekkür ederim.
Buyurun.
Fahriye.
Fırından yeni çıktılar.
E, gelsene içeri buyur.
Yok gelmeyeyim. Yani şimdi kimse iş arkadaşı demez. Dedikodu alır başına yürür vallahi. Yok.
Ya gelsene beş dakika, gelen giden yok. Gel hadi.
Aa, bak hediyeni açmadın. Ben fazla kalamayacağım, gideceğim.
Doğru ya. Çok güzelmiş.
Senin en sevdiğin grup ya. Ben de sana ev hediyesi alayım dedim.
Alemsin ya. Bak şimdi.
Ne oluyor?
Bak.
Allah kahretsin, sende var mıydı?
Vardı. Ama artık yok. Sadece senin aldığın var.
Neler oluyor?
Hoş geldiniz. Geçsenize.
Aras ne oluyor?
Ya Fahriye'ye bir şeyler dinletiyordum da.
Müzik aşkı diyelim Macit'ciğim. Bir dakika ben geliyorum hemen.
Fahriye ne oluyor?
Ay hiç sorma Neriman. Bütün o sol bemoller, la fa, la soller kafamın içinde cirit atıyor.
Ne diyorsun Fahriye ya?
Ay şuna sordum. Ne dinliyorsun diye. Demez olaydım.
Ama sen kaşınmışsın.
Hazır hepimiz evdeyken oyun mu oynasak? Oyun mu? Ya evet. Ya kaç gündür yüzünüz asık. Fena mı olur?
Ay şahane olur. Ver bakayım.
Tamam o zaman şuraları bir düzenleyelim. Gel abi şunu şöyle alalım.
Nasıl yapacağız şimdi bunu?
Bildiğin tenis işte Fahriye.
Bildiğim tenis mi? Sanki hafta sonları gidip de kulüplerde tenis oynuyorum. Doğru düzgün anlatsana şunu.
Ya geleni vur gitsin Fahriye.
Ben şimdi vuracağım ağzına ağzına bekle. Hadi.
Hazır mısın?
Hazırım. Ay dur. Ay! Ya Neriman! Hadi. Sen güldün mü bana? Ha? Gülme Aras Bey, gülme, oyna hadi. Ay, bu, ama bu olmuyor. Bu sen hile yapıyorsun o zaman.
Ya ne hilesi ya, senin raketin delik herhalde.
Raketim mi delik benim?
İyi misin?
Hı hı.
Emin misin?
Eminim. Ay şunlara baksana. Yedi yaşlarına tekrar döndüler.
Bir şey diyeceğim, sen hile yapıyorsun. Şu an fark ettim. Hile yapıyor. Ver o kumandayı bakayım bana.
Ya ne hilesi Fahriye?
Hile yapıyorsun ya. Ver şunu ver.
Ya hile falan yaptım yok Fahriye.
Ver. Ver.
Ya hile falan yaptım yok, Allah Allah.
Ver.
Al abi Macit. Al sen, siz oynayın.
Neriman sakin ol tamam mı arkadaşım?
Nasıl yendim ama seni? Hazır mısın?
Hazırım.
Neriman. Neriman.
Renktekilerle orayı aynı anda basacaksın. Heh. Bas, bas.
Olmuyor ama olmuyor.
Yapacaksın. Bravo Fahriye. Bravo, bravo. Çok güzel. Evet, evet.
Ay ay. Yandım ya.
Şöyle yapacaksın. Önce A'ya basıyorsun. Yaklaşıyorsun sonra. Şöyle geri vuruyorsun.
Tamam.
Bu kadar.
Hadi.
A'ya bas, A'ya bas. Evet. Yavaş, yavaş, yavaş.
Ay biz de oynayalım mı? Hadi al.
Aynı. Yapacaksın.
Ay pardon.
Fare.
Ruhu berduş, bedeni sarhoş, gönlüm ayhoş, yapayalnız girdabındayım. Ahı gitmiş, vahı kalmış, dününe küsmüş, yarınımdan çok uzaktayım. Kaçmaya çalıştıkça bu çıkmaz sokaklarda artık geç biliyorum, gözden kayboluyorum. Kana karıştım, dönüyor başım, içiyorum son bardaktayım. Ama öyle geceden değil, basbaya senden kalmayın. Kana karıştım, dönüyor başım, içiyorum son bardaktayım. Ama öyle geceden değil, basbaya senden kalmayın.
Aa!
Ne oldu?
Çok geç kaldık Cihan.
Hadi hadi hemen gidelim.
Ya daha çok geç olmadı ki.
Ay senin için geç olmayabilir gecelerin efendisi ama bize geç.
Hadi Macit, görüşürüz.
Görüşürüz. Fahriye.
Ne yapıyorsun ya? Tamam hadi görüşürüz. Hoşça kal.